Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bizi yaratan Rabbimiz bizi cennete çağırıyor. Ona isyan eden, karşısına çıkma cüreti gösterip lanetlenen şeytan ise bizi ateşe çağırıyor. Bu dünya bizi cennete çağıran Allah ile bizi cehenneme davet eden şeytan arasında tercih yapmamızı gerektirecek kadar sınavlı bir dünyadır. Sevgili kardeşlerim, madem bizi şeytan denen mahluk cehenneme davet ediyor, o zaman bizim şeytanı düşman edinmemiz lazım. Bu yüzden zaten Rabbimiz şeytan sizin düşmanınızdır, siz de onu düşman edinin buyuruyor. Demek ki bu dünya ancak bir düşmanla anlam kazanıyor. Düşman olmadan hızımız, gardımız düşer. Ne yapacağız o zaman? Şeytanı kendimize düşman belleyeceğiz. Asıl ve net düşmanımız şeytandır. Bunun dışında düşman edinmeye gerek yok. Gereksiz yere kendimizi yormaya hiç gerek yok. E peki şeytan gözükmüyor. Tamam da şeytanın ekibi var. Kafirler şeytanın ekibinden. Dinsizler, gavurlar, Allah düşmanları şeytanın ekibinden. İçimizde bizi şeytana çağıran ne varsa duygularımız, arzularımız eğer bizi şeytana itaat etmeye yönlendiriyorsa onlar da şeytanın ekibinden. Görünen ve görünmeyen ne kadar şeytana hizmet eden varsa hepsi bizim düşmanımız. Bunun dışında düşmanımız yok bizim. Bundan dolayı biz bir Müslümanı hiçbir şekilde düşman edinemeyiz. Şeytanlığa hizmet eden işleri protesto edebiliriz. Ama düşmanımız şeytandır. Şeytanın peşinden giden adamlarıdır. Bunlar insanlardan oluşabilir. Bunlar sistemlerden oluşabilir. Bunlar fikirlerden oluşabilir. Cinlerden oluşabilir. Haramın, yani şeytanın hoşuna gidecek işlerin desteklendiği her proje şeytana hizmet ediyor olabilir. Bunlar bizim düşmanımız. Ama biz kendimizi şöyle Zihin yapısı açısından değerlendirebiliriz. Beni kim ateşe çağırıyorsa, şeytanın tuzaklarına davet ediyorsa, günahlarla karşı karşıya kalmama sebep oluyorsa o şeytandır, o şeytanın çalışanıdır, o benim düşmanımdır. Beni namazdan uzaklaştıran düşmanımdır. Benim gözümü kirleten düşmanımdır. Benim kulağıma gereksiz şeytanın fısıldayacağı boş sözleri, günah sözleri ileten düşmanımdır. Beni inancımdan uzaklaştıran, bana Allah'ın razı olmayacağı fikirleri empoze etmeye çalışan düşmanımdır. Bizim nesillerimizi bozmak isteyenler, Allah'tan uzaklaştırmak isteyenler düşmanımızdır. Bizim ahlakımızı, hayamızı, edebimizi, nezaketimizi kışkırtmak isteyenler ve bizi şeytana yem haline getirmek isteyenler düşmanımızdır. Şeytanın tuzaklarında, yani günahlarda aldanacağımız, bizi aldatan her pozisyon, her ortam düşmanımızdır. Bizim tek düşmanımız şeytandır ve bizi şeytana çağıranlardır. Şeytan bizi nereden aldatmak istiyorsa, nasıl Allah'tan koparmak istiyorsa o işe hizmet edenler de düşmanımızdır. O işin kendisi zaten düşmanımızdır. Bundan dolayı her haram bizim düşmanımızdır. Bizi farzdan uzaklaştıracak her tuzak, her bataklık düşmanımızdır. Ahlaki yönden gelişmemize engel olacak, bizi tembelliğe götürecek ve içimizde kavgaya, fitneye sebep olacak her şey düşmanımızdır. Bizi birbirimize kırdırmak isteyenler düşmanımızdır. Ama bizim düşmanımız Müslüman olamaz. Ben Allah'ı ve peygamberini seviyorum diyen düşmanımız olamaz. Ama her Allah'ı peygamberi seviyorum diyen de illa dine hizmet edecek değildir. Belki münafıklık da yapıyor olabilir. O da bizim düşmanımızdır. Bu düşmanlık ona karşı kavgayı mı gerektirir? Hayır. Onunla muhatap olmamayı gerektirir. Onu bir kenarda listede tutmak, hiçbir şekilde bizim onunla bağlantımız olmaz. Yarın öbür gün bundan bana zarar gelir diye tedbirimizi almayı gerektirir. Değerli kardeşlerim, Şeytan dışında ve bu şeytana hizmet etme mantığı dışında düşmanlar üretmeye kalkarsak biz bu sefer şeytanlaşırız. Biz bu sefer fitnenin sebebi oluruz. Gelin Rabbimizin bize gösterdiği gibi sadece şeytanı, ona asi olan, Allah'ı istemeyen, Allah'a karşı gelen şeytanı kendimize düşman belleyelim. Sonra da bu şeytana hizmet edenleri de yasak, bizim hiçbir şekilde yanaşmayacağımız, sevemeyeceğimiz listeye ekleyelim. Sonrasında da Allah'ın yardımını dileyelim. Şeytan ve şeytanlaşmış tiplere karşı Rabbim bizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.